Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu pullu eteğin yapımını anlatacağım. Yapımı gerçekten oldukça kolay. iki üç günde rahatlıkla öreceğiniz bir ürün oldu arkadaşlar. Ürünümden hemen bahsetmek istiyorum. Bakın şöyle esnek bir yapıya sahip bir etek oldu. Ben otuz altı beden için çalıştım. Kendi bedenime tam olacak şekilde ördüm. E, ip birazcık esnek bir yapıya sahip olduğu için açıkçası fazla geniş örmedim. Tam üzerime oturan bir kalıp oldu. E, birkaç giyime de esneyeceğini düşündüğüm için e, fazla geniş örmedim. E, dilerseniz siz daha geniş de örebilirsiniz tabii ki. Modeli değiştirebilirsiniz. E, daha büyük bedenler için nasıl çalışacağınızı videonun içerisinde bahsetmiş olacağım. E, hazırsak eteğimizin yapılışına geçebiliriz. Eteğim için Feyza yün ipliklerine ait Dior serisini kullandım. Arkadaşlar yüz gram bir ipliktir. yüzde yetmiş beşte e, koton bir ipliktir. Açıkçası daha başka markalar da vardı. Fakat onlarla ördüğümüzde e, biraz maliyetli olduğu için ben de bu e, Dior serisini tercih ettim. Bu biraz daha diğerlerine göre makul e, bir fiyattaydı. E, bunun için ise arkadaşlar beş buçuk numara şiş kullandım. Ee, ürünümün e, ipimin ne kadar gittiğini videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Şu an tam net olarak bilmiyorum. E, üç de gidebilir, dört de gidebilir. O yüzden tam emin olabilmek için videonun sonunda sizlerle kaç adet kullandığımı paylaşacağım. E, hemen e, beden ölçülerime geçmek için arkadaşlar bakın. Hemen kendi bedenim için şöyle bir hesaplama yaptım. Ee, küçük bir parça arkadaşlar. Deniz şişe yirmi tane ilmek atın. Bu yirmi tane ilmeği yaklaşık dört beş sıra örün. Ördükten sonra enini bir ölçün, kaç santim yapıyor. Ee, şimdi herkesin elinin sıkılığı, gevşekliği farklı olduğu için ben mesela e, daha sık örüyorum. Belki daha gevşek öreceksiniz. O yüzden sizin santimleriniz değişecektir. Ben yirmi ilmek attım ve arkadaşlar benim bu yirmi ilmeğim on üç santime denk geldi. Ee, bel kısmımı ölçtüğümde benim bel kısmım ise seksen santimdim. Ee, yirmi ilmek on üç santim yapıyorsa seksen santimin kaç ilmek olduğunu bulmamız gerekiyor bizim doğal olarak. Hemen o yüzden şöyle içler dışlar çarpımı yaptık bakın. İçler dışlar çarpımı yaptım. yirmi ile şu on üçü buraya aldık. yirmi ile sekseni çarpıyorum arkadaşlar. yirmi ile sekseni çarptığımda bin altı yüz etti. Bu bin altı yüzü de on üçe bölüyoruz arkadaşlar. on üçe böldüğümde benim ilmek sayım bakın yüz yirmi üç buçuk yaptım.
Bunu e, siz de mesela diyelim ki yirmi ilmeğiniz on santimetre, seksen ilmeğiniz e, kaç santimetre? Aynı şekilde bu benim gösterdiğim yöntemle hesaplarsanız e, tam çıkacaktır. Ben yüz yirmi üç buçuk olduğu için arkadaşlar ekstra iki tane ilmek verdim ve yüz yirmi beş ilmekle başladım. Benim bedenim otuz altı beden. Fakat dediğim gibi ben otuz altı bedenimdir. Benim bel ölçüm seksen santimdir. Siz otuz altı bedensinizdir. Beliniz doksan santimdir. Bu değişeceği için bu yöntemle yaparsanız daha kolay olacaktır sizin için. Yani tam ölçünüzü bulacaksınızdır. Eteğim lastikli bir model. E, lastiğini daha sonrasında ekleyeceğim ben. Hemen size şöyle bir göstereyim. Bu kısmı çok kolay olduğu için anlatmadım. Bakın yüz yirmi beş tane ilmek attım. Burası benim üst kısmım arkadaşlar. Aşağı taraftan başlamadım. Bel kısmımdan başladım. Bakın yüz yirmi beş tane ilmek attım ve bunu şu ön taraftan saydığımızda altı sıra boyunca ördüm. Önden düz, arkadan ters olarak ördüm. Şimdi normalde lastiğimi buraya takıp böyle dikmeyi düşünüyordum. Bu şekilde dikecektim. Örecektim daha doğrusu. İlmeklerimi örerek birleştirecektim. Fakat böyle birazcık zor olduğu için bedenimi ördükten sonra lastiğimi dikmeyi düşünüyorum. O yüzden bakın burası bizim bu on altı sıra bizim lastik kısmımız. Ee, siz lastiğinizi kalın kullanacaksanız daha kalın da tutabilirsiniz. İnce kullanacaksanız daha ince de tutabilirsiniz. Ee, benim lastiğim yaklaşık üç dört santim olduğu için ben, ben de on altı sıra ideal oldu. Bakın şöyle katladığımda bu kadar bir lastik yeri benim için yeterli oldu. Eteğimiz dönerek örülecek. Herhangi bir dikiş olmayacak. Sadece bu bel kısmında bakın lastik kısmında şurada bir dikişimiz olacak. Bunu da dikişli yapmamın sebebi arkadaşlar dönerek ördüğümde bu ilmeklerim şöyle dönmüştü. İlmek sayım fazla olduğu için döndürerek örmüşüm ben. Çok fazla ördüm söktüm ördüm söktüm fakat böyle daha kolay oldu. O yüzden burayı dikeceğim. Zaten arka tarafa geleceği için de gözükmeyecektir. Şimdi bu yüz yirmi beş tane ilmeğimi arkadaşlar artık dönerek öreceğim. Bakın şöyle birleştirerek öreceğim. Bakın normal düz örgülerle örgümü ilerleteceğim. Bu on altı tane on altı sıramız benim lastik kısmı. Şu an artık bedenimizi örmeye geçtik.
Ee, kendi beden ölçümle, yani benim belim seksen santimde, seksen santim olacak şekilde ördüm arkadaşlar. Fazla ördüğümde bu sefer lastik taktığımız için potluk yaratabileceğini düşündüğümden daha fazla ilmek atmadım. Tam seksen santime denk gelecek şekilde ilmeklerimi attım. Modelimiz artmayacak. Hep yüz yirmi beş ilmekle devam edeceğiz. Çünkü ipin yapısı birazcık esnek olduğu için daha fazla artırmayacağız. Bu sefer de eteğimiz kendini salar. Zaten şiş numaramızı da büyük tuttuğumuz için daha fazla salacağını düşünüyorum. O yüzden hani şöyle düşünen olabilir. Belimizle kalçamızın kısmı aynı olmadığı için, hani kalçamız daha santim olarak fazla olduğu için neden orayı artırmıyoruz diyen arkadaşlar olabilir. Fakat İpimiz dediğim gibi esnek bir yapıya sahip olduğu için e, oranın şeklini alacaktır zaten. E, esneyecektir. O yüzden de e, artırma yapmayacağım. Güzel durduğunu düşünmüyorum. E, dilerseniz siz artırma da yapabilirsiniz. Tabii ki size kalmış bir şey. Ben, ben düz örmeyi tercih ettim. Şimdi sıramın sonuna kadar bakın düz örüyorum. Sıramın sonuna geldim. Sıramın sonunda bir tane ilmeğim kaldı. Bu bir tane ilmeğimi de örüyorum. Ve hemen diğer yanındaki ilmeğimi artık ters çevirip örmeyeceğiz. Normalde örgülerimizde arkayı ters önden düz örüyorduk. Ters çevirip örmeyeceğiz. Dikişsiz olacağı için. Direkt hemen diğer şişimde olan ilmeğime batıyorum. Ve bakın tekrardan düz örgülerle örmeye devam ediyorum. Bakın şurası artık benim birleşti. Dediğim gibi bu kısmı e, dikeceğimiz için sorun olmayacak. Buraya lastik gelecek ve ben burayı buradan böyle dikeceğim. Herhangi bir e, kötü bir görüntü olmaz, merak etmeyin. E, dilerseniz siz dediğim gibi dikişsiz de yapabilirsiniz. Dönerek de örebilirsiniz o kısmı. E, artık e, örgümüzde herhangi bir farklı bir işlem e, uygulamayacağız. E, eteğimiz bitene kadar döne döne düz bir şekilde e, örgülerimize devam edeceğiz.
Bakın. Bu şekilde bakın burası da birleşti. Ee, şu an şişimde olmadığı için aşağıda potluk gibi duruyor. Fakat bu çok da önemli değil. Zaten buraya dikiş gelecek. Ee, şimdi sıramın sonuna kadar geldim. Tekrar dönerek döne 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 gideceğiz. Evet, eteğimi tamamladım arkadaşlar. İstediğim uzunluğa gelene kadar dümdüz bir şekilde ördüm. Ben bir altmış boyundayım arkadaşlar. Bilek kısmında, e, bilek kısmına kadar ördüm ben. Uzun olsun istedim, kısa kullanmadığım için. E, o yüzden arkadaşlar bel kısmından itibaren yüz santim olana kadar ördüm. Dilerseniz siz daha kısa ya da daha e, uzun da örebilirsiniz. Bakın ördükten sonra arkadaşlar ilmeklerimi bu şekilde kapattım. Şöyle gözüküyor mu bakayım. Normal kapatma işlemi yaptım arkadaşlar. Ee, bunu tığ ile de yapanlar var, şiş ile de yapanlar var. Şiş ile daha kolay geldiği için e, bu şekilde kapattım. Dilerseniz siz tığ ile de kapatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın şurada belim için e, bir parça lastik yeri ayırmıştık. Bakın şöyle bir yer ayırmıştım. Ben bir kısmını diktim. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi kalan kısmı da sizlerle e, dikerek nasıl diktiğimi göstereceğim. Bakın ipim bu tarafta. Hemen yanından yanındaki ilmeği alıyorum ve karşısındaki ilmeğe batıyorum. Şimdi bu ipimin çıkmış olduğu yerin hemen yanından batıyorum. Ve onun karşısına gelecek şekilde batıyorum. Bakın hemen yanından ve karşıdan. Ben bu dikme yöntemini kullanıyorum. Yani ben böyle kullan- kullandım diye siz de bu yöntemi kullanmak zorunda değilsiniz. Dilerseniz bildiğiniz e, ya da daha düzgün duracak e, bir dikme yönteminiz varsa onu da kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun oluşmayacaktır. Amacımız zaten lastiği buraya sabitlemek.
Evet, bu yöntemle dikmeye devam edeceğim. Daha sonra bu iki lastiği birbirine dikeceğiz. E, çünkü bunları birbirine dikmezsek e, lastiğimiz kayma yapabilir. O yüzden ikisini birbirine dikeceğiz. Şimdi ben sıramın sonuna kadar e, dikişimi tamamlayacağım. Bakın şuraya kadar çok az bir miktar yerim kaldı. Bunu da tamamlayalım. Daha sonra son kısmı için görüşelim. Dikimimi bitirdim. E, ve böylelikle eteğimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Bakın lastiğim de bu şekilde gayet muntazam bir görüntüye sahip. E, dediğim gibi bu beyazlığa bakmayın. Ben üzerine geniş giyeceğim için e, burası gözükmeyecek. Bulamadım. E, o yüzden beyaz kullanmak zorunda kaldım. E, siz siyah bulabilirseniz siyah tercih edin. Daha güzel duracaktır. Bakın arkadaşlar, şöyle eteğim gayet geniş bir yapıya sahip oldu. Size eteğimin eninin ölçüsünü vermemiştim. Bakın şuradan tuttuğumda otuz yedi otuz sekiz santim civarı oldu arkadaşlar. Ben fazla e, salaş örmedim çünkü açılan bir e, ip olduğu için tam bedenime uygun örmüş oldum. Ee, arkadaşlar ipim içinse başta ipimin ne kadar gideceğinden emin olmadığım için videonun başında sizlere bahsetmemiştim. Bu üçüncü yumağım, üçüncü yumaktan da yirmi gram ya da otuz gram civarı ancak kullanmışımdır. Benim bedenimde örecek arkadaşlar için. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.